Arkadaşlar nasılsınız? Yeni motorumu beğendiniz mi? Bakın arkadaşlar bu benim yeni motorum. Babam bunu okula gidip geleyim diye aldı bana.
Vıy ula Rüzgar oğlum, motosikletin gerçekten de çok güzel oğlum ya.
Evet kardeşim, bayıldım ya, harika görünüyor.
Ay Rüzgar harika gerçekten, bizi de gezdirir misin bununla? Ne olur Rüzgar, ne olur.
Gezdiririm tabi arkadaşlar ya, niye gezdirmeyeyim, ama bir şartım olacak.
Vıy şartı mı olacak, ne şartı oğlum ya, sen bizi yeter ki gezdir ya.
Ay evet Rüzgar, şartın ne?
Eğer benim motorumla birlikte gezmek istiyorsanız Arda'yla arkadaşlığınızı bitireceksiniz.
Arkadaşlar 3'e kadar sayıyorum. Bakalım en hızlı kim abone olup kim like atacak? 1, 2, 3. Arkadaşlar en hızlı kim abone olup kim like attı yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuza devam edelim.
Ne? Nasıl yani kardeşim, anlamadım. Benimle arkadaş olup motorumla gezmek istiyorsanız Arda'yla hepiniz küseceksiniz. Hepiniz Arda'yı küsecek, anladınız mı? Bundan sonra Arda'yla arkadaşlık yapmayacaksınız. Ona kötü davranacaksınız.
Ula oğlum tamamdır oğlum, ben kabul ediyorum ya, sen beni motorunla gezdir, ben Arda'yı ağlatırım ya.
Ay tamam Rüzgar, Arda'yla arkadaşlığımızı bitireceğiz biz.
Evet kardeşim, sen yeter ki bu güzel motoruyla bizi gezdir. Gezdiririm arkadaşlar, gezdirmez miyim ya? Şu motora baksanıza, hep birlikte eğleneceğiz şimdi. Siz yeter ki Arda'yla arkadaşlığınızı bitirin.
Arkadaşlar ben geliyorum arkadaşlar.
Hı, iyi eşek de lafının üstüne gelirmiş.
Ya Rüzgar, fark ettiysen ben seninle muhatap olmuyorum zaten. Arkadaşlarıma seslendim.
Onlar senin arkadaşların değil oğlum, onlar artık benim arkadaşlarım.
Ya ne alaka Rüzgar, ne saçmalıyorsun sen yine ya? Allah Allah, benim de arkadaşlarım onlar.
Arkadaşlar isterseniz Arda'ya güzel haberi verelim. Onun artık arkadaş olmadığınızı söyleyin.
Ya Rüzgar ne saçmalıyorsun sabah sabah ya, Allah Allah. Arkadaşlar bakın kaykayımı getirdim. Beraber kaykay sürelim mi? İsterseniz kaykayımı siz de kullanabilirsiniz yani. Yeni aldı babam.
Ula yok oğlum ya, biz seni kaykayını istemiyoruz ya, biz seni sevmiyoruz oğlum, defol git lan buradan.
Ay evet Arda, biz artık seninle arkadaş olmak istemiyoruz.
Evet kardeşim, biz artık Rüzgar'ın arkadaşıyız. Seninle takılmıyoruz.
Hı, arkadaşlar neler söylüyorsunuz siz? Ama neden? Ben size ne yaptım? Kötü bir şey mi yaptım?
Oğlum sen en büyük kötülüğü fakir doğarak yaptın. Ezik fakir.
Ula oğlum seni istemiyoruz işte oğlum, biz artık rüzgarla takılacağız, rüzgarın motosikletine bineceğiz.
Ay evet Rüzgar'ın çok güzel motosikleti var, ona bineceğiz.
Vay be, demek öyle arkadaşlar. Rüzgar'ın parasıyla hemen size satın aldı. Para için beni mi satıyorsunuz?
Ula oğlum sen şu motosikleti görmüyor musun oğlum, yapacak bir şey yok valla, seni bile satarım, babamı bile satarım ya.
Vay be, anlaşıldı. Siz de iyi gün dostusunuz. Ben sizi kardeşim demiştim ben sizi kardeşim sanmıştım.
Ya yürü git oğlum, yürü git, Allah Allah. Gördün mü, hepsi benimle arkadaş oldu artık.
Bir motora binmek için, para için beni sattınız öyle mi? Arkadaşınızı sattınız. Helal olsun size be, helal olsun, ama göreceksiniz bir gün hepiniz benimle arkadaş olmak isteyeceksiniz.
Ya yürü git oğlum, ağlayıp zırlayıp durma burada, hadi yaylan.
O kadar zengin olacağım ki, o kadar zengin olacağım ki hepiniz benimle arkadaş olmak isteyeceksiniz ama ben kabul etmeyeceğim.
Ya Arda git artık, istemiyoruz seni işte.
Gidiyorum işte, istenmediğim yerde kalmam ama bunun hesabını Ödeteceğim size. Of ya, bütün arkadaşlarım para için beni sattılar. <laughs> Kimsem kalmadı. Bütün arkadaşlarım beni bıraktı gitti, yeter artık. <laughs>
Arda oğlum ne oluyor oğlum? Niye ağlıyorsun Arda?
Ben ağlamayayım da kim ağlasın baba? Rüzgar bütün arkadaşlarımı elimden aldı. Fakirim diye beni terk ettiler.
Allah Allah, üzülme oğlum ya, üzülme. Yeni arkadaşlar bulursun.
Babacığım, hepsi Rüzgar'ın motosikletine binmek için benimle arkadaşlığı kestiler. Keşke benim de çok güzel bir motosikletim olsaydı. O zaman herkes benimle arkadaş olurdu. Ama yok işte, fakiriz biz, fakiriz.
Arda oğlum üzülme oğlum. Gel oğlum sana da çok güzel bir motosiklet alalım.
Hı, motosiklet mi alalım? Gerçekten mi baba? Ama biz fakiriz, parayı nereden bulacağız?
Arda oğlum sen parayı dert etme canım oğlum, gel bakalım.
Yaşasın be, yaşasın.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar, kolay gelsin. Biz buraya çok güzel bir motosiklet almaya geldik.
Demek motosiklet istiyorsunuz. Tam adresine geldiniz. Çok güzel motosikletlerim var. Bu görmüş olduğunuz motosiklet çok güzel. Tekerlekleri kocaman ve direksiyonu da upuzun.
Yok, ben bunu beğenmedim. Daha havalı bir şey var mı?
Demek daha havalı bir şey istiyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz kırmızı motosiklet çok güzel bir naked motosiklettir. Harika bir motor.
Yok yok, bunu da beğenmedim. Daha havalı bir şey olsun. Daha havalı. Yarış motoru var mı?
Vay canına, yarış motoru mu istiyorsunuz efendim? Tabii ki de elimizde yarış motoru da var. Efendim bu görmüş olduğunuz kırmızı yarış motoru gerçekten çok hızlı ve çok havalı bir motor. Ama maalesef fiyatı biraz pahalı.
Hı, fiyatı pahalı mı? Pahalıysa biz alamayız. Ne kadar ki?
Fiyatı 1 milyon dolar.
Hı, 1 milyon dolar mı? Oha çüş, biz bunu alamayız o zaman.
Hayır hayır, alıyoruz o motosikleti. Yarış motorunu alıyoruz.
Vay canına, demek alacaksınız. Hayırlı olsun efendim.
Hı, ama baba nasıl alacağız onu? Bizim o kadar paramız var mı?
Olsun oğlum, sen orasını düşünme. Hadi bakalım bin motora.
Yaşasın be, yaşasın. Babacığım nasıl oldu ama, yakıştı mı? Havalı mıyım?
Arda oğlum çok yakıştı oğlum. Hadi oğlum al motosikletini, arkadaşlarına hava at.
Evet babacığım, göstereceğim şimdi onlara gününü. Bekleyin oğlum, geliyorum. Şimdi göstereceğim onlara gününü. Görecekler, bekleyin oğlum siz. Motorumu görünce şok olacak hepsi, şok. Selamun aleyküm arkadaşlar, açın yolu, ben geliyorum.
Hı, vay canına Arda, bu motor senin mi?
Evet arkadaşlar, bu motor benim. Nasıl ama, beğendiniz mi yeni motorumu?
Ula oğlum harika bir motor ya, rüzgarın motorundan 10 kat daha güzel ya.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Babam yeni aldı bana bu motoru. Okula gidip gelmem için aldı.
<laughs> Nasıl olur ya, nasıl olur oğlum, siz bu motoru nasıl aldınız? Yalan söyleme, sizin buna paranız yetmez.
Ya Rüzgar hemen kıskanmaya başladın ya, aldık işte, görmüyor musun? <laughs>
Nasıl aldınız oğlum ya, ben bile alamıyorum bunu. Çok pahalı bir motor bu. Vay canına ya kardeşim, bu motorla bizi gezdirin ne oluyor ne oluyor? Hayır ya, olamaz böyle bir şey ya, benimkinden daha güzel motor almış.
Vallahi Rüzgar biraz yalvarırsan eğer seni de bu motorla gezdirebilirim yani. <laughs>
Ya yürü git ya, ne yalvaracağım sana ya, senin bile değildir kesin bu motor.
Benim oğlum benim, neyine inanmıyorsun ezik, İstersen seninle yarış yapalım.
Hı, yarış mı?
Evet yarış, ne oldu oğlum, korktun mu yoksa? <laughs>
Ula oğlum Rüzgar galiba yarış lafını duyunca biraz Yusuf Yusuf oldu ya.
Ay evet Rüzgar, korktun galiba.
Ne korkacağım be, bundan mı korkacağım ben, skuterımla bile geçerim bunu, bu sürmeyi bilmiyordur zaten.
Tamam o zaman yarışı kabul ettin. Madem yarışı kabul ettin gel bakalım yola, hadi başlayalım şu yarışa.
Ula oğlum bakalım yarışı kim kazanacak oğlum ya.
Evet Rüzgar, hazır mısın bakalım yarışa?
Ben hazırım oğlum, asıl sen hazır mısın? Yeneceğim şimdi seni, sen sürmeyi bilmiyorsundur.
Onu göreceğiz bakalım ama ben kuru kuruya yarışmam Rüzgar. Kaybeden motorunun anahtarlarını verir, anlaştık mı?
He, nasıl yani, kaybeden anahtarları mı verecek?
Aynen öyle, kaybeden motorunun anahtarlarını kazanana verir.
Vuy ula oğlum bakalım yarışı kim kazanacak?
Ay bence kesin Arda kazanır.
Bence de kardeşim, Ayda kazanay. Tamam kabul, kaybedersen motorunu alırım.
Anlaştık ama ben kaybetmeyeceğim. Hadi bakalım başlıyoruz o zaman. Hazırsan 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Başla Rüzgar. <laughs> İşte böyle tozumu yutarsın ezik herif. <laughs>
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin, rezil oldum.
Vuy şuna bakın oğlum, Arda geliyor ya, Arda geliyor.
Ay bravo Arda, yarışı sen kazandın.
Evet arkadaşlar, zaten o ezik beni asla yenemezdi.
Ula oğlum helal olsun ya.
Of ya, Allah kahretsin, Arda çoktan bitirmiş yarışı, rezil oldum.
Oo Rüzgar Efendi hoş geldin. Seni beklerken ağaç olduk ya, nerede kaldın?
Of ya, Allah kahretsin, rezil oldum ya, rezil oldum herkese ya.
Neymiş, boyundan büyük işlere kalkışmayacakmışsın Rüzgar.
Aynen oğlum ya, nasıl da yendi seni Arda, helal olsun Arda'ya ya.
Of ya of ya, yendi işte, tamam yendi, Allah Allah, susun ya.
Evet Rüzgar, anlaşmamız vardı hatırlarsın, motosikletim benim oldu.
Nasıl yani oğlum, şaka değil miydi o, gerçek miydi? Motorumu sana mı vereceğim?
Ne şakası oğlum, gerçek tabii ki, kaybeden motosikletini verecekti. İn bakalım motordan.
Of ya of, al ineyim işte motosikletinden, al senin olsun, başına çal.
İşte böyle yola gelirsin Rüzgar Efendi.
Neyse arkadaşlar ya, motorumu verdim ben, hadi gidelim parkta oyun oynayalım. Bu ezik Arda da burada tek başına kalsın.
Ula yok oğlum ya, ne parkı ya, biz Arda'yla motorlarla gezeceğiz oğlum, sen git ya.
Hı, nasıl yani, beni satıyor musunuz şimdi motorum yok diye?
Ay evet Rüzgar, seninle takılmayacağız biz, Allah Allah, sen git tek başına takıl.
Evet kardeşim, biz Ayda'yla takıyoruz, hadi sen git buradan.
Vay be, motorum varken hepiniz benimle takılmak istiyordunuz, gezmek istiyordunuz.
Şimdi Motorum gitti. Motorumu Arda'ya verince beni satıyor musunuz yani? Her şey para için miydi?
Aynen öyle oğlum, seninle takılmıyoruz, seninle işimiz bitti yallah.
Gördün mü Rüzgar, sen de bana aynısını yapmıştın, hatırladın mı?
Evet Arda, yaptığımın ne kadar yanlış bir şey olduğunu şimdi fark ettim. Başıma gelince anladım.
Tüm arkadaşlarımı elimden almıştın, parayla kandırmıştın onları.
Evet Arda, çok haklısın. Ben ne kadar kötü biriymişim ya. Başıma gelince anladım. Çok kötü bir şeymiş bu.
Ama ben senin gibi değilim, sana aynısını yapmayacağım, motorunu da almayacağım.
Hı, ama Arda, yarışı sen kazandın, bu motoru sen hak ettin.
Hayır Rüzgar, o senin motorun, senin motorunu almayacağım, merak etme, binebilirsin.
Vay be, çok teşekkür ederim Arda. Sana yaptığım kötülükler için özür dilerim. Sana bir daha çok kötü davranmayacağım.
Merak etme oğlum, biz arkadaşlarımızı satmayız. Hadi gel hep beraber gezelim motorlarla, yürü.
Gerçekten mi? Bunca yaptığım şeyden sonra hala benimle arkadaş olacak mısınız?
Ula oğlum dua yat kat Arda'ya dua et oğlum ya.
Ay evet, Arda bu kadar bir iyi biri olmasaydı seninle bir daha takılmazdık.
Olsun Rüzgar, herkes hata yapar yani, boş ver, hadi atla motorlara gezelim arkadaşlar hadi.
Yaşasın be, iyi ki sizin gibi arkadaşlarım var. Adamsınız.